Evet. Bugün 30 Ocak 2010. Burası Antalya Aksu ilçesine bağlı Yeşilkaraman köyü Bünlerçe mevki. Şu anda gördüğünüz bu su tabii olarak Allah'ın hikmetiyle yerden çıkıyor. Biz buraya Bünlerçe diyoruz. Ne güzel görüldüğü gibi bu şekilde su akıp gidiyor. Su hayattır. Birçok canlı bu susuz yaşayamıyor. Allah'ın vermiş olduğu bu hikmetli su gördüğünüz gibi buradan çıkıyor.